Eğitici TV'den herkese merhabalar. Photoshop eğitim serisinin 43. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte kartvizit tasarımı yapacağız. Önceki bölümde hatırlarsanız afiş tasarımı yapmıştık. Bu bölümde de kartvizit yapacağız. Bildiğiniz üzere kartvizit belli bir şirketi, işte belli bir dükkanı tanıtmak için böyle kişilere verilen kartvizitler olabiliyor. Üzerinde telefon numarası, işte şirketin, firmanın ismi yazıyor. Böyle vererek insanlara kendimizi tanıtabiliyoruz, şirketimizi tanıtabiliyoruz. Bir de bu kartvizitlerin yanında personel kartları oluyor bildiğiniz üzere. Mesela bir şirkette çalışıyorsunuz. Sizin bir böyle hani kartvizit de denebilir gene ona. Bir personel kartınız olur. Kendi işte vesikalığınız olur üstünde. Adınız soyadınız yazar. İşte hangi birimde çalıştığınız gibi bilgiler yazar. Bunlara da kartvizit denebilir. Bunlar da kartvizit boyutlarında oluyor zaten. Ama dediğim gibi onların üretildiği malzeme farklı bir malzeme. Plastik böyle kart malzemesi olduğu için onu farklı bir malzemeyle yapılıyor. Ama normalde kartvizit gibi tasarlanıyor. Kartvizitle o personel kartı aynı şey aslında, yani tasarımı, yapılabilirliği aynı. O yüzden bu bölümde hem zaten kartvizit yapılmış olacak hem de personel kartı yapılmış olacak. Ben personel kartından gideceğim. Zaten kartvizitte aynı şey olacak. Şimdi ilk öncelikle Photoshop programını açtım. File, New diyorum. Şimdi kartvizit boyutlarını bilmemiz gerekiyor ilk öncelikle. Kartvizit boyutlarını ben internet üzerinden milimetre olarak buldum. Milimetres'i seçiyoruz buradan. Milimetreyi seçtikten sonra yazmamız gereken değerler 85, 55. Çözünürlük ise 300 olması gerekiyor. Bu önemli. Hani kartvizit tasarlıyoruz. Tamam. Ama çözünürlüğün yüksek olması gerekiyor. 300 olması gerekiyor. Eğer hani bir gidip çıktı almak istiyorsunuz. Yani bir baskı merkezinden gidip gerçekten kartviziti çıktı olarak alacaksınız. Çözünürlüğün 300 olması gerekiyor. Renk modunda belli bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü baskı merkezinde kullandığı makinelere göre değişebiliyor. Siz en iyisi gidip baskı merkezinden renk modunun işte RGB mi, CMYK mı kullanıp kullanmadıklarını öğrenmek, yani hangisini kullandıklarını öğrenmek, kaç bit değerinde kabul ettiklerini öğrenmek, çözünürlüğün kaç olması gerektiğini sormanız gerekiyor. İlk öncelikle baskı merkezine gidip ve renk profilinin falan ne olduğunu kesinlikle bunları ayrıntısına kadar öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa sonradan değiştirmeniz gerekebilir ve bazı ayarları değiştiremiyorsunuz ne yazık ki. O yüzden ilk başta iyi ayarlamanız gerekiyor. O yüzden de gidip baskı merkezinden bilgi almanız gerekiyor. 85, 55, çözünürlük 300. Ben RGB yaptım. 8 bit. Yeni makineler artık RGB'yi de kabul edebiliyor yeni baskı merkezlerinde.
O yüzden dediğim gibi gidip sormanız lazım. Bunu 85-55 yazdıktan sonra illa milimetre olarak mı durmak zorunda? Hayır. Buraya 85-55 yazdığınıza eminseniz buradan tekrar pikseli seçerseniz onlar piksele göre tekrar boyutlanacaktır. Gördüğünüz gibi 1004'e 650 ve 300 çözünürlükte. Ama ben şu anda 300 çözünürlükte yapmayacağım. Çünkü eğitim videosu çektiğim için ve ben bunu gidip işte bir yerden çıktı olarak almayacağım için, yani baskı merkezine gidip çıktı olarak almayacağım için web boyutlarında 72 yazmam benim için uygundur. 1024'e 650 ve çözünürlük 72. Ama bu internette yayınlanacaksa kartvizit ve hani kartvizit internette yayınlanmaz. Ama internette yayınlanacaksa 72 ile 100 arası, 72 en uygunu. Ama gidip baskı merkezinden çıktı alacaksanız, bu kartviziti gerçekten kullanacaksanız bunun 300 olması gerekiyor ve piksele inç oranında tabii ki RGB 8 bit, arka plan beyaz olarak açılacak. Tamam, ben bunu 72 yaptım. Bu şekilde OK dedim ve gördüğünüz gibi kartvizit boyutlarında, personel kartı boyutlarında bir şablon önümüze gelmiş oldu. Bir belge önümüze gelmiş oldu. Şimdi benim daha önceden bir düşündüğüm, tamamen kendi düşündüğüm bir kartvizit tasarımı var. Çok basit bir tasarım ama basit olmasının yanında tabii ki de sade, şık bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk öncelikle özel şekil kullanacağım tabii ki. Yani Rectangle Tool kullanacağım şekil olarak. Dikdörtgen aracını kullanacağım. Fare sol tuşuna basılı tutup şu şekilde çiziyorum. Şimdi şurayı vesikalık yerleştirecek yer olacak. Hani personel kartı yaptığımız için buraya personelin vesikalığı gelecek diyelim. Şirketimizdeki çalışan bir personelin vesikalığı. Şöyle ayarladım. Bu şekilde kalsın. Fill kısmını da şöyle hani yer tutucu olarak görünmesi için de şöyle gri renk yaptım. Hani göreyim diye vesikalığın boyutunu. Şöyle yer tutucu olarak kalabilir. Şöyle bir yere koydum. Tamam. Burada bizim personelimizin vesikalığı yer alıyor. Burada vesikalığı bulunacak. Daha sonra özel şekil Custom Shape Tool'u seçiyorum. Buradan Shape kısmına geliyorum. Buradaki ayar düğmesine tıklayıp buradan All demem gerekiyor. Bu All hepsi demek. Sizde bu kadar çok çıkmaz. Bunlar benim kendi eklediklerim. Sizde burada birazcık vardı. Şurada şu kadar bir şey falan vardı. Yani şu yan taraflar yoktur. Önemli değil. Photoshop'un içinde kendi özel şekilleri geliyor zaten. Buradan All dediğiniz zaman OK dediğiniz gibi bütün Photoshop'un standart olarak içinde bulunan özel şekiller gelecektir. Bunlar yani herkeste var. Her Photoshop kullanıcısında var. Ben buradan şu özel şekli seçiyorum. Şöyle dalgalı olan şekli seçiyorum. Fare sol tuşuna basılı tutup şöyle yapıyorum. Şu anda Shift tuşuna basılı tutmuyorum. Çünkü neden? Şu çok dalgalı gözüküyor. Ben birazcık daha esnek olmasını istediğim için şöyle bıraktım. Hemen bunun bir rengini öyle yani salgıraya bir renk verdim. Görünmesi için şimdilik. Şöyle alt tuşuna da basılı tutup fare tekerleğiyle şöyle kendime doğru çekip birazcık küçültüyorum.
Shape 1 seçili. Ctrl T'ye bastım. Ctrl T bildiğiniz üzere Free Transform aracıydı. Edit kısmında görüyoruz kısa yolunu. Şu anda Ctrl T yani Free Transform'dayız. Şuradan zincir ikonuna tıklıyorum ve W'nin üzerine gelip fare sol tuşuna basılı tutup şöyle büyütüyorum. Orantılı bir şekilde büyüyor. Uygun bir büyüklüğe getirmem gerekiyor. Ben şöyle bir büyüklüğü sevdim. İsterseniz şu alttan şöyle bir boşluk bırakabilirsiniz ya da tamamen kapatabilirsiniz. Yine sizin tasarımınıza bağlı. Ben şu şekilde yaptım. Şöyle birazcık daha sol tarafa doğru yer verirsek. Tamam. Şöyle birazcık daha yukarıya doğru diyeceğim. Tamam, gayet uygun. Böyle onayladım. Şimdi ben şirketi YouTube olarak düşündüm. Çalışanın adını da Eğitici TV olarak düşündüm. Yani öyle bir düşünce geliştirdim. O yüzden bu YouTube'un tema rengi ne renk? Bildiğiniz üzere kırmızı renk değil mi? O yüzden bunun rengini kırmızı yapmamız gerekiyor. Şuradan Custom Shape Tool'u seçiyorum. Shape 1 seçili, yani bu seçili. Buradan kırmızı rengi seçiyorum. Ama bu kırmızı renk çok açık bir kırmızı renk değil mi? Yani bu çok fazla göze batıyor. Böyle bir renk olmaz. Uygun olmaz yani. Şuradaki renklerin olduğu kısma tıklıyorum. Buradan bir renk seçeceğim. Şu anda en kırmızı ayarında gördüğünüz gibi. Ben bu kırmızıyı birazcık yumuşatıyorum. Şöyle sol tarafa doğru çekip şöyle birazcık daha belki şöyle okey diyorum. Bakıyorum. Evet, şimdi daha uygun benim için mesela. Böyle daha iyi oldu. Bu yine sizin tercihinize bağlı. Ben böyle daha çok sevdim. Böyle kalsın. Şimdi bu shape kısmı rectangle vesikalığın yeri. Bir de bu personelin adını soyadını yazması gerekiyor değil mi? Ben şuraya adını soyadını yazacağım. Şuraya tıkladım. Yazıyı bir siyah olarak yazalım ki görünsün. Personelin ismi Eğitici TV olsun. Tabi sol tarafa dayalı olduğundan emin olun. Ben şöyle sol tarafa doğru dayattıracağım çünkü. Personelin adı Eğitici TV. Soyadı da YouTube olsun. <laughs> Aklıma öyle geldi şimdi. Eğitici TV YouTube olarak belirledim. Ctrl T'ye bastım. Şöyle şuradan bir kareden tuttum. Shift tuşuna basılı tuttum ve büyüttüm personelin adını ve soyadını. Şöyle şunu vesikalığının yanına doğru getirdim. Hatta çok büyük olmuş. Birazcık küçültüyorum. Şöyle Shift tuşuna basılı tutup tabii ki köşeden bir yerden tutuyorum ve onaylıyorum. Tamam, gayet iyi oldu. Birazcık daha aşağıya doğru indirebiliriz sanki. Evet. Gayet güzel. Bu şekilde personelin adını soyadını da yazmış olduk. Şimdi bir de bu personelin hangi birimde çalıştığını yazmamız gerekiyor. Hani şirketlerde böyle birimler olur ya. İşte nasıl diyeyim? Muhasebe bölümü, işte sosyal medya bölümü, yani sosyal medya ile ilgilenen kişinin bulunduğu bölüm, işte donanım firmanın montajlama bölümü gibi hani bölümler olur. Hatta bankalarda da oluyor, hani işte vezne bölümü, müşteri ilişkileri bölümü gibi birimler oluyor ya. İşte onu yapacağız burada. Şimdi YouTube üzerinden gittiğimiz için bizim burada bir yazı aracını seçtim. Tıkladım buraya. Bu yazının rengini beyaz seçtim. Şöyle OK dedim. Hangi birimde olabilir? Tamamen bizim oluşturduğumuz birim. Mesela YouTube'da çalışıyorsa ne olabilir? Video, evet, video düzenleme ve yükleme bölümü olsun. <laughs> Yani video yapıldıktan sonra bu firmada düzenleme ve yükleme işlemi bana geliyor. Yani ben çalışıyorum. Ctrl T tıkladım. Bu tamamen benim kendi uydurmam bir şey yani öyle bir şey yok gerçekte. Şöyle şuradaki kareden bir yerden tuttum. Shift tuşuna basılı tuttum. Video düzenleme ve yüklemeyi şöyle büyütüyorum birazcık. Tamam. Şöyle birazcık şu tarafa doğru yerleştiriyorum. Şurada şöyle kalabilir. Birazcık daha sol tarafa doğru. Benim çalıştığım birim de burada oldu. Yani bu benim personel kartımı gören kişiler, ha bu kişi video düzenleme ve yükleme bölümünde çalışıyormuş. Adı işte eğitici TV YouTube'muş diye biliyorlar. Şimdi bir de bazı şirketlerde, firmalarda bu bölümlerin telefon kodları oluyor. Mesela YouTube'un bir müşteri ilişkiler bölümünün olduğunu düşünelim. Ve biz orayı arıyoruz şimdi telefonumuzda diyelim. Çevirdik numarayı, aradık. Orada size soruyordur mesela kiminle görüşmek istiyorsunuz, hangi birimle görüşmek istiyorsunuz diye sorar. Bu birimin de böyle 3 haneli, 4 haneli işte kodları olur. Yani mesela 556, siz oraya 556'yı tuşluyorsunuz. Oradaki işte robot diyor size video düzenleme ve yükleme bölümüne aktarıyorum diyor. Oradaki biriyle görüşüyorsunuz. Orası açıldıktan sonra eğitici TV YouTube'la görüşmek istiyorum diyebilirsiniz. İşte bu şekilde firmalarda birimlerin telefon kodları oluyor. Bunlar olabiliyor. Tabi isimden de bulunabilir de yani telefon kodları oluyor. Mesela şirket içinde de bir bölümde görüşme yapılırken o birimin şirket içinde o birimin kodu yazılıyor direkt. Mesela 556 diyelim. 556'yı tuşluyu veriyorsun şirketin içindeysen eğer video düzenleme yükleme bölümüne aramış oluyorsun direkt. Bu şekilde birimler oluyor. Şimdi ben buradan tekrar yazı aracını seçtim. Şuraya tıkladım. Buraya bir yazı yazacağım. İlk öncelikle rengini belirliyorum. Tam siyah olmasını istemiyorum. Birazcık grimsi bir renk olmasını istiyorum. Şöyle okey dedim. Rengi onay yaptım. Şimdi buraya yazıyorum büyük harflerle. Küçük harf yazıyorum pardon. Şöyle ortalamamız gerekiyor. Bir de ortayı seçtim. Birim tel no diyorum. Birimin telefon numarası yani. Benim birimimin telefon numarası şimdi az önce söyledik işte 556 olsun diyelim, yani salladım. 556 oldu. Ctrl T'ye bastım. Free Transform aracına geçtim. Zincir ikonuna tıkladım. Width'in üzerine gelip fare sol tuşuyla basılı tutup büyüttüm. Şöyle birim tel no. Şöyle eğitici TV YouTube yazısından büyük olmamalı tabi. Yani bizim adımızın soyadımızdan büyük olmamalı. Onayladım. Bunu da öğrenmek için yazı aracı seçilirken birim tel no 556 yazısı seçili. 41,59 punto. Peki eğitici TV YouTube yazısını seçtim. 12 61,97. Tamam, hiç de büyük değil. Gayet uygun. Birim tel no'sunu da alıp şöyle şuraya koydum. Bu tamamen benim kendi tasarımım.
Evet, birimin telefon numarasını da buraya yazdım. Mesela beni gören kişi video düzenleme ve yükleme bölümünde çalışıyor diyecek. Birimin numarası da 556 diyecek. Bana bu numaradan ulaşabilecekler. Video düzenleme yükleme bölümünün kodu bu. 556'dır. Yani mesela 500 video düzenleme ve yükleme bölümünü temsil ediyordur. 56 kişi çalışıyordur. Ben de tam 56. numara gelmiş. Yani 501'i arayan kişi de video düzenleme yükleme bölümüne ulaşır. Ama bir kodu başka birinin kodudur. Anladınız mı? Yani mesela burası 400 ile başlasaydı o bölüm işte video çekme bölümü olacaktı diyelim. 400 kodu. Yani bu şekilde şirket içinde özel kodlar olabilir. Ya da son hane de olabilir bu. Son hanesi mesela 6 olan birim video düzenleme yükleme birimidir. Ya da son başındaki hane. Burası 5 ise video düzenleme ve yükleme bölümüdür. Ya da işte 4 ise farklı bir şeydir. Yani anlayacağınız o şekilde birimin içine düzenlemeler olabilir. Ya da tamamen salgı olarak ayarlanmış olabilir. Ben buraya bu şekilde, yani o önemli değil aslında. Kartvizit tasarımı yapıyoruz ama öyle bir bilgi olsun diye verdim. Birim telefon numarası 556 olarak yazdık buraya. Şimdi bu çok sade bir tasarım oldu, öyle değil mi? Tabii şuraya vesikalı yerleştirdiğiniz zaman gayet iyi bir görüntü ortaya çıkacaktır. Ama ben şu üst tarafın çok boş olduğunu düşünerek şimdi aklıma geldi. Bu az önceki yaptığım, yani düşündüğüm tasarımda bu yoktu. Az önce böyle bir tasarım düşünüyordum. Şimdi aklıma geldi. Ben şu üst tarafa da şunun aynısından bir tane daha eklemek istiyorum. Shape 1'i seçtim. Ctrl J tuşuna bir kere bastım. Gördüğünüz gibi Shape 1 copy dedi. Yani kopyaladı bunu. Bunu alıp fare sol tuşuna basılı tutup yukarıya doğru itiyorum. Ama ben bunu şöyle bir çevirmek istiyorum. Ctrl T'ye bastım. Sağ tıkladım. Flip horizontal dedim. Yani şöyle soldan sağa doğru çevirmiş oldum anlayacağınız. Onayladım bunu. Bu şekilde kalabilir. Ya da yukarıdan aşağıya doğru çevirmiş oldum. Yani oradaki flip horizontal ve vertical aynı ayarı yapıyor zaten. Yani yukarıdan aşağıya, sağdan sola. Ctrl T'ye bastım. Ben bunu birazcık şöyle width'ini düşürmek istiyorum. Şöyle birazcık daha düşürmek istiyorum. Çünkü vesikalığı da engellemeyecek şekilde durması gerekiyor. Pek fazla da dalga olmasın. Şöyle bakıyorum. Hatta şöyle birazcık da çevirmek istiyorum ben bunu. Çok fazla da değil. Şöyle birazcık genişletelim. Şöyle çevirelim. Tamam. Aşağıya doğru indiriyorum birazcık. Evet. Hatta dur. Ctrl T'deyiz değil mi? Flip horizontal diyelim. Tekrar. Tamam, ben böyle daha çok beğendim. Böyle kalsın. Aynen. Şöyle sol tarafa doğru gidiyorum birazcık daha. Aynen. Şöyle birazcık daha aşağıya doğru indiriyorum. Birazcık daha, birazcık daha. Tamam. Onayladım. Tabii vesikalıya engel oldu. Aslında vesikalının olduğu yeri şöyle yapabilirsiniz tamamen. Yani vesikalının bir bölümü yukarıda olur, gözükmez. Sanki bu böyle ön planda bulunan bir nasıl diyeyim nesneymiş gibi olur. Sanki böyle bir derinlik katar yani kartvizitinize. Sizin bileceğiniz iş, personel kartınıza da diyebiliriz. Ben ama öyle bir şey istemiyorum. Rectangle aşağıya indiriyorum ben. Hatta aşağıya daha odaklı olması için şöyle birazcık daha aşağıda az boşluk bırakıyorum. Eğitici TV YouTube yazısını da aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle birazcık. Tamam. Evet. Benim aklımdaki tasarım bu.
Gördüğünüz gibi bu şekilde sade şık bir tasarım yapmış olduk. YouTube'da çalışan birinin vesikalığı burada. Eğitici TV YouTube ismi, Eğitici TV soyadı YouTube. Video düzenleme ve yükleme bölümünde birimin telefon numarası 556. Daha bilgi eklenebilir mi personel kartına? Pek sanmıyorum. Şirketten şirkete göre değişebilir tabii bu. Bu benim kendi oturup düşündüğüm bir tasarımdı. Bir 10-15 dakika düşünme evresinden geçtim. Şuradaki özel şekil araçlarına baktım. Acaba dedim bunlardan hangilerini koyabilirim gibi düşündüm. Aklımda böyle bir tasarım geldi. Hatta şu üst kısmı gelmedi. Onu şimdi yaptık. Yani dediğim gibi siz de Photoshop'un başına oturun. 15 dakika, 30 dakika, 1 saat boyunca düşünün. Yani ben nasıl bir, yani gerçekten bir iş yapacaksanız ortaya, gerçek bir iş yapmak, Photoshop'u gerçekten düzenli bir şekilde kullanıp bir düzgün bir kartvizit çıkarmak istiyorsanız kesinlikle oturup düşünmeniz gerekiyor. Düşüneceksiniz ya acaba ben nasıl bir şey yapabilirim, öyle yapsam böyle yapsam. Hele ki zaten bunu gerçekten kartvizit olarak kullanacaksanız gerçek hayatta ya da bir şirket için yapıyorsanız, gerçek bir şirketin kullanacağı kartvizit ise daha çok düşünmeniz gerekiyor. Yani şöyle iyi bir şey olsun, insanın dikkatini çeksin, şık bir tasarım, sade bir tasarım olsun diyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Kartvizit tasarımlarında fark ettiğiniz üzere çok renk kullanmadık. Grimsi, siyaha yakın bir ton kullandık. Onu da siyah sayabiliriz. Bir de beyaz renk kullandık yazılarda ve kırmızı renk. 3-4 renk kullanmış olduk. Yani kartvizitlerde fazla karmaşık olmamalı. 3-4 temel renk olmalı kartvizitlerde. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi düşünmeniz gerekiyor ya da hiç düşünemediniz. İnternete gidin, Google'a ya da herhangi bir internet tarayıcısına kartvizit tasarımları yazın. Görsellerden bakın. Kartvizit tasarımlarına şöyle bir bakın. Böyle yapmışlar, şöyle yapmışlar gibi düşünün. Ben bundan nasıl ilham çıkartarak kendi tasarımımı oluşturabilirim diye düşünün. Farklı şirketlerin kartvizitlerini birleştirmeye çalışın. Daha iyi tasarımlar ortaya çıkartın. Ya da bir şirketin tamamen o hani Google kartvizitler, işte yani Google'da aradığınız kartvizitler, kartvizit tasarımları diye aradığınız kartvizitlerin aynısını yapmaya çalışın ki böyle de Photoshop'u öğrenmiş olursunuz ve tasarım yeteneğiniz gelişir bu şekilde de. Aynısını yapın. Ama dediğim gibi bir şirket için kullanacaksınız. Başka bir şirketin aynı tasarımını kullanmak tabii ki de olmaz. Yani o yüzden tamamen kendi tasarımınızı çıkartmaya çalışın ortaya. Ne kadar düşündüğünüz önemli değil. Photoshop'un başına oturun. Şöyle farklı farklı şeyler kullanarak tasarımlar çıkartmaya çalışın ki kaliteli bir iş yapmak istiyorsanız Google görsellerden de bu konuda yararlanabilirsiniz. En son olarak şimdi bunu gidip baskı merkezinden çıktı olarak almak istiyorsunuz. Tekrar Image Size kısmına geleyim, tekrar edeyim. Çözünürlüğün 72 değil 300 olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Daha sonra ise RGB renk modlarına dikkat edin. Image Mode kısmına geldiğiniz zaman RGB renk seçili. Bazı makineler RGB'yi kabul etmiyor. CMYK kabul ediyor ve bit değerinin farklı bir değer olması gerekebiliyor. Gidip baskı merkezinden öğrenin ve onları buradan değiştirin tekrardan. Yani bir tasarım yaptınız, sonra tekrar değiştirebilir miyim diye soruyorsanız buradan değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi renk modunu ve image size kısmından piksel cinsinden değerlerini bile değiştirebilirsiniz buradan gördüğünüz gibi. Yani siz oradan bilgi verirler zaten baskı merkezinden ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Tamam, bu ayarları yaptıktan sonra ben şimdi gidip bunu baskı merkezinden çıktı alacağım. Flash'ımı atacağım. USB belleğimi atıp gideceğim. Tamam. Şimdi bunu Photoshop'tan ilk önce çıkartmak için File, Save As dememiz gerekiyor. Farklı kaydet dememiz gerekiyor. Ctrl Shift S kısa yolu. Ben kısa yolu kullanmak istiyorum. Ctrl Shift S bastım. Gördüğünüz gibi Save As penceresi geldi. Masa üstünü seçiyorum. Masa üstüne işte kart vizit olarak kaydedebiliriz. Büyük harf yazdım, pardon. Kart vizit olarak kaydedebiliriz. Şimdi bildiğiniz üzere Photoshop PSD formatını biliyorsunuz zaten. Photoshop'un kendi formatı katmanları sonradan değiştirebilmemizi falan sağlıyor. Her türlü bilgiyi içinde tutuyor. İlk öncelikle zaten PSD olarak kaydetmemiz şart. Neden? Mesela şirketimize yeni bir personel geldi. Hadi ne yapacağız? Tekrar sıfırdan tasarım mı yapacağız? Hayır. Hemen bu PSD dosyasını açacağız. Text aracını seçeceğiz. Hemen o kişinin ismini buraya yazacağız. Hangi bölümde olduğunu yazacağız. Birimin telefonunu yazacağız. Vesikalını buraya yapıştıracağız. Bitecek. Photoshop'ta. Sonra gidip bunu baskı merkezimizden çıktı almamız gerekecek. Yeni bir personel geldiyse şirketimize. Bu kadar basit. O yüzden PSD format olarak kaydedip bilgisayarınızın artık şirketinizin sunucusunda bir veri olarak tutmanız gerekiyor. Bazı baskı merkezleri direkt bu PSD'yi kabul edebiliyor. Hani biz de Photoshop kullanıyoruz. Getirin PSD dosyasını açıp içinden biz onu alırız. Biz kendi hallederiz diyebilir bazı baskı merkezleri. Ama bazı baskı merkezleri diyebilir ki biz JPEG ya da işte PNG PNG kabul ediyoruz diyebilir. Yani JPG ya da PNG uzantılı kabul ediyoruz diyebilir. O yüzden File, Save As'e tekrar gelmeniz gerekiyor. O yüzden Ctrl Shift S'ye bastım. Masa üstünü seçtim. Kartvizit olarak tekrar JPEG olarak kaydediyorum bir de. Kaydet dedim. 12 en yüksek kalitede kaydediyorum. Bir kalite boyut sınırlandırması yoksa en yüksek kalitede kaydedin. OK dedim. Gördüğünüz gibi JPEG olarak buraya geldi. Özelliklerden de gösteriyorum. JPG, JPEG dosyası. Çift tıklayarak açıyorum. Gördüğünüz gibi kartvizitimiz burada. Direkt bu dosyayı USB belleğimize atıp götürebiliriz ya da PSD'ye atıp götürebiliriz. Ya da biz PNG kabul ediyoruz diyebilirler. Ctrl Shift S'ye basıyorum tekrar. Masaüstünü seçiyorum. Buradan PNG formatını seçiyorum. Kartvizit PNG olarak kaydediyorum. Smaller Slow None seçili. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde de bir de özelliklerden göstereyim. PNG olarak kaydedebiliyorum. Bunun üçünü de atıp USB belleğe götürebilirsiniz. Daha önceden bilgi almadıysanız hangi formatta kaydedilebildiğine dair. Üçünü alın. Kesin bunlardan üçünden biri işinize yarayacaktır. Emin olabilirsiniz. Hadi PSD'ye geçelim de şu JPEG ya da PNG kesinlikle işinize yarayacaktır. Baskı merkezinde genel formatlar bunlar zaten. Kartvizit ya da herhangi bir görsel türünde diyelim.
Ama tabii ki ilk öncelikle gidip baskı merkezinden bilgi alınması gerekiyor diyebilirim. Garanti olması için şöyle üçünü de atın flaşınıza, baskı merkezinize gidin. Oradan baskı merkezine gidin. Oradan çıktı alabilirsiniz bunları. Onlar hallederler zaten. Siz tabii rezolüsyon değerlerini falan düzgün yazdıysanız. Yoksa gerçekten çok çirkin bir görüntüyle çıkar kartvizitiniz. Bunlara dikkat edin. Dediğim gibi bu şekilde kaydedilebiliyor. Bu şekilde kartvizit tasarımı yapılabiliyor. Siz kendiniz kartvizit tasarımları düşünün, araştırın, yapın, öğrenin, tasarımınızı geliştirin. Ben zaten bu Photoshop eğitim serisinin başında da demiştim size burada çok iyi tasarımlar çıkartamam ama size Photoshop'la ilgili her türlü bilgiyi öğretebilirim. Temel tasarımlar yapabilirim demiştim. Size zaten bunu duyarak, bunu duyduğunuz halde eğitim serisine başladınız. Benim Photoshop'ta yani tasarım konusunda pek iyi olduğumu söyleyemem. O yüzden bu tarz basit tasarımlar çıkartabiliyorum. Tabii ne kadar çok düşünürsem o kadar iyi tasarımlar çıkabilirdi. Ama bu şekilde bir tasarım çıkartmış oldum. Bundan sonrası her zaman söylediğim gibi sizin sanatsal yeteneğinize, sizin Photoshop'taki bilginize, teknik becerinize, sizin sanatsal gücünüze yani kalmış diyebilirim. Benim kartvizit tasarımı ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.